Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Size bu videoda biraz price action anlatacağım. Price action'ın tabii bir sürü konsepti, bir sürü fikri ve bir sürü setup örneği var ama bu sefer size biraz basit ama etkili bir price action konsepti anlatacağım. İsmi confluence bölgeleri, yani confluence zone diye geçiyor aslında literatürde. Çok basit ama etkili demiştim. Neden basit? Çünkü aslında şimdi anlattıktan sonra diyeceksiniz ki ya bu aslında böyle atla deve değil. Çok da büyük bir atom fiziği değil. Zaten belki benim kullandığım bir şeyi anlattın diyeceksiniz. Bu normal çünkü aslında bu konsepti bilmeden önce bile normal düşünen veya olasılıkları arttırma ihtimalinin üzerine biraz kafa yormuş herhangi biri zaten bu konsepti gayri ihtiyari bir şekilde bilmiştir ve kullanmıştır. Ama ben bu videoda mevzuyu biraz daha teknik açıdan anlatacağım ve confluence bölgelerini nasıl bir işlem stratejisine çeviririz ondan bahsedeceğim. Hazırsanız buyurun başlayalım. Ekran başına geçiyorum. Siz de bana eşlik edin. Şimdi ekranımız böyle temiz bir ekran. Bitcoin ekranı aslında ama fiyat yok. Buna çok takılmayın. Biraz confluence bölgelerinden bahsedeyim. Öncelikle ismi, price action konseptinin ismini yazalım. Confluence zone, yani kesişim bölgeleri. Konseptimizin ismi bu. Aslında bu bir price action konsepti. Mantığı da oldukça basit. Nedir mantığı? Mantığı şu. Biz traderlar olarak aslında bir olasılık hesabı yapıyoruz. Teknik analiz dediğimiz şey nedir? En basitinden bir aslında risk hesap makinesidir. Bir setup'a baktığımızda şunu görüyoruz biz. Alt tarafta eğer long pozisyon açıyorsanız altta, short pozisyon açıyorsanız yukarıda bir risk var. Long'tan gidelim. Örnekleri long'tan anlatayım. Yukarıya doğru hareket ihtimali olan bir fiyat yakalamaya çalışıyoruz. Ama işler aksi gider mi? Gider. Sık sık gidiyor mu? Evet, sık sık gidiyor. Dolayısıyla bizim bu harekete eşlik etme ihtimalinin tam karşısına bu harekete eşlik edememe ihtimalini de koymamız lazım. Bu ne demek? Hareket eğer bizim yukarıya doğru hayal ettiğimiz şekilde gitmez de aşağı doğru dönerse bir stop noktası belirliyoruz. İşte bu aslında risk demek. Yani işler ters giderse kaybedeceğimiz para miktarı. Peki olasılık hesap makinesi derken biz bu olasılıkları nasıl arttırabiliriz? Aslında bunun da cevabı basit. Normal bir teknik seviyeye, bir fiyatın seviyesine bakarken teknik seviyeyi güçlendirebilecek maksimum olasılığı o sepete atmamız gerekiyor. Nedir bu? Yani bir fiyat normal bir yerden döndüyse yukarıya doğru, mesela düşen bir fiyat, şimdi burada çizelim. Şimdi şu şekilde aşağıya doğru düşen bir fiyat. Bunu biraz kalınlaştırayım. Şöyle bir fiyat hareketi düşünün. Hatta tekrar sıfırdan çiziyorum. Şöyle aşağıya doğru dönen bir fiyat hareketi. Bu bildiğimiz aslında bir ayı piyasası. Neden ayı piyasası? Çünkü çok basit. Dalga yapısı gereği burası düşük diptir.
Şurası. Şurayı biraz küçülteyim. Değil mi? Düşük dip. Burası da düşük tepe. Neye göre düşük tepe? Tabii ki bir önceki tepeye göre, yani şuraya göre. Burası düşük tepe olmuş oluyor. O zaman burası da bir önceki tepeye göre düşük tepe ve hatta şurası da fiyat tekrar dönerse, yani şu hareketi yaparsa tekrar bir düşük tepe yapmış oluyor. Aynı şekilde burası düşük dip, burası da düşük dip. Bir önceki diplere göre daha düşük yerde oluşan bir dip. Şimdi böyle düşen bir harekette biz dibi tabii bulamayız ama bir dönüş yakalamak ve bu düşüşün sonrasında başlayan yükselişe eşlik etmek istiyoruz. O zaman sonrasında oluşacak şu hareketi bekliyoruz ve bu harekete talibiz, değil mi? Bunu da yeşil yapalım. Şimdi normalde burası da ne olmuş oluyor? Normalde burada bir düşük dip vardı. O zaman burası bir düşük dip değil, ne oldu? Yüksek dip olmuş oldu. Aynı şekilde burası da düşük bir tepe değil de yüksek bir tepe olmuş oldu. Aslında şurası diyelim. Çünkü şurası aslında, yani şu bölge hala bir düşük tepe. Çünkü burası tepeydi, burası da düşük tepe. Burada market kırılımı gelmiş oldu. Şimdi burada ne oldu? Şu seviye aslında market kırılımının, yani break of structure dediğimiz veya market structure break diye isimlendirdiğimiz price action konseptinde marketin rol değiştirdiği, reverse olduğu, terse döndüğü, yani ayıdan boğaya döndüğü bölge, bir önceki düşük tepenin yukarıya doğru kırıldığı bölge. Yüksek dip ve yüksek tepe. Şimdi biz bu yapıda, bu dalga yapısında şuradan dönen hareketi illa marketin kırılımını beklemek zorunda değiliz. Biz marketin kırılımına giden harekete de eşlik edebiliriz. Tabii ki marketin kırılımını beklersen mantıken bir tık daha güvenli olabilirsin. Ama marketin kırılımını beklerken de yüksek bir marjı da kaçırabilirsin. Bu bir ayrı strateji. Ben burada farklı bir şey anlatacağım. Burada biz şuradaki harekete eşlik etmeye çalışıyoruz. Şimdi buradaki hareketin peki ivmelenip de marketi kıracağını ve marketi tekrar boğaya döndüreceğini nereden biliyoruz? İşte burada olasılık hesabı devreye giriyor. Biz burada oluşan yeşil mumun, yani şu mumun, koyulaştırayım bir de. Şu mumun diğer yeşil mumlardan, yani mesela şurada oluşan yeşil mumdan veya şurada oluşan yeşil mumdan daha anlamlı olmasını satın alacağız. Ne demek daha anlamlı olması? Burada oluşan yeşil mumla burada oluşan yeşil mum farklı. Çünkü burada oluşan yeşil mumda teknik gerekçeler daha fazla. Şu an tabii ekran boş, ileride anlatacağım. Nedir mesela teknik gerekçeler? Çok basit. Şöyle yapalım, biraz yakınlaştıralım. Mesela şunu da ekranımıza alalım. Mesela şurada bir hareketli ortalama, şöyle gelen bir hareketli ortalama.
Şimdi bu hareketli ortalamaya diyelim ki 50 günlük hareketli ortalama dedik. Tamam mı? Şurası. Şimdi bu hareketli ortalama bu muma etki etmiş gözüküyor. Çünkü tam onun temasıyla geldi bu yeşil mum. Daha anlamlı. O zaman 50 günlük hareketli ortalama bu mumdan çok uzak olduğu için bu hareketli ortalama bu muma etki edemez, değil mi? Demek ki bu muma etki ediyorsa bu mumun marketi kırma ihtimali daha yüksektir mantıken. Çünkü 50 günlük hareketli ortalama sallıyorum 112 bindeyken bu mum 123 binde oluşmuş. Ama 50 günlük hareketli ortalama yukarıya doğru gidiyor. 118 bindeyken bu yeşil mum yine 118 binde. Demek ki hareketli ortalamanın da teknik argüman olarak talep oluşturma potansiyeli fazla ve fiyatı da yukarıya doğru iktirme potansiyeli fazla. Ne var şimdi o zaman? Elde bir. Şuraya yazıyorum. Hatta şununla yazayım. Bildiğiniz gibi T'nin yanındaki şu anchor ne yapmış oluyor? Burayı sabitlemiş oluyor. Yani mesela elde olan teknik veriler diye yazdığımda ben nereye gidersem gideyim bakın buradaki şey sabit. Bu sabit değil ama neden? Bunu çünkü buradaki çıpayla, anchor'la yapmamış olduk. Neyse devam edelim. Bu bir bilgi vermiş oldum. Eldeki veriler 1. 50 günlük ortalama. Daha doğrusu şöyle diyelim. Mumu yeşil hale getiren teknik veriler. Şimdi burada bir 50 günlük ortalama var. Tamam mı? Birincisi bu. İkincisi burada mesela tabii çizerken şey yapıyorum. Mesela burada şöyle bir formasyon var. Şimdi diyeceksin ki ya hocam ne güzel, fiyat yok, bir şey yok. Burada istediğin gibi çiziyorsun. Ressam gibi. Olan şeye, olmayan herhangi bir fiyat hareketine istediğin gibi olmuş gibi konuşuyorsun. Tabii ki kolay değil ama sonuçta bir ders anlatıyorum. Burada bir takoz var. Takozu kırmış. Bu takozu kıramamış. Bu da takozu kıramamış. Ama buradaki sıkışma devam etmiş ve buradaki yeşil mum takozu kırmış. Bu bildiğiniz gibi aslında takoz, yani İngilizcesi wedge, kırılımı. Ne oldu? 2 oldu değil mi? Birincisi 50 günlük ortalama vardı. Bir olasılık. İkincisi bununla birlikte takoz kırıldı. Bir olasılık daha. Hacim bakalım. Şimdi şurada şöyle bir hacim ortalaması var aşağıda. Ve tam da bu mumun olduğu hacim barı, şu mumun olduğu hacim barı şöyle.
Karıştırmayın. Bu mum değil, bu hacim barı. Yani hacmin aslında gösterdiği ortalamanın üzeri. Bundan önceki mumun veya mumların hacmi de şöyle olsun. Mesela şu. Şöyle. Mesela şu. Şöyle. Bundan önceki mumlar da şöyle olsun. Mesela şöyle olsun ve kırmızı olsun. Önceki şeyi tabi bilmiyoruz ama yine şöyle olsun. Kırmızı olsun. Şöyle olsun. Yeşil olsun. Şimdi ne oldu? Burada belli bir hacim profili var ve hacim ortalamasının üzerinde. Bu mum hacim ortalamasının üzerinde mi? Değil. Bu mum hacim ortalamasının üzerinde mi? Değil. Peki bu mum hem geçmiş 5-6 günlük oluşan hacmin üzerinde hem de 20 günlük, genelde hacim ortalaması 20 günlük veya 20 periyotluk olur. Haftalık bakıyorsanız 20 haftalık olur. Bunun üzerinde. Demek ki burada bir olasılığımız daha var. O nedir? 3 yüksek hacim. Sonra devam edelim. Diyelim ki bu öncesinde şöyle bir kırmızı düşüş mumu bıraktı. Tamam mı? Bu kırmızı oldu. Şöyle bir kırmızı düşüş mumu bıraktı. Sonra böyle bir yeşil geldi. Bu mum formasyonun ismi neydi? Düşünün, veriyorum size 1-2 saniye. 1, 2 verdim. Bu mum formasyonun ismi engulfing, yani yutan. Peki rengi ne? Yeşil. O zaman nedir bu? Yutan boğa. Yani bullish engulfing. Ne olmuş oldu bullish engulfing'de? Dikkat edin. Bullish engulfing'de önce fiyat gap'li aşağıya doğru açılır ve açıldığı yerden de sağlam ve hacimli bir alım olur. Dolayısıyla bu bullish engulfing mumu aslında ayıların son çırpınışı gibi algılanır. Neden? Çünkü ayılar periyot açıldığında yüklü bir şekilde satışa geçmişler ama bu son mermileri olsa gerek. Çünkü üzerine sağlam bir alış gelmiş ve bir önceki kırmızı mumun altında açılıp üstünde kapanmış. Dolayısıyla bu bir bullish engulfing, yani yutan boğadır. Bu da önemli bir formasyondur. Eğer formasyonlarla ilgili, mum formasyonları ile ilgili bir bilgi sahibi değilseniz price action'ın en temel konusu mumlar ve mum formasyonlarıdır. Çünkü fiyat sizinle mumlar ve mum formasyonları aracılığıyla konuşur. Bununla ilgili hem bir tane kitabım var. Kitap yazdım, bunu alın. Hem de borsanınizizinden.com'da ücretsiz eğitimlerim var, ona bakın. Hem de isterseniz atölyedeki eğitimlerde de mumları saatlerce anlattım, onlara bir bakın. Ne oldu? Bir bullish engulfing geldi ve fiyat yukarıya doğru döndü. O zaman bu bullish engulfing de bizim için bir olasılık değil midir? Evet. Bullish engulfing. 4 tane var ama hadi bir tane daha verelim. Diyelim ki bu bir düzeltme olsun ve öncesinde de şöyle bir yükselti olsun. Tamam mı? Böyle bir itkisel yükseliş olsun. Şimdi pardon, şöyle bıraktım. Tamam.
Böyle bir yükseliş var. Ben buradan, burası bir itki dalgası değil mi? Şuraya o zaman itki dalgası diyeceğim ve boyutunu büyüteyim, iyi görün. Burası bir itki dalgası. O zaman burası da bir düzeltme dalgasıdır. Bu kırmızı düşüş. Biraz karışık oldu ekran ama idare edin. Düzeltme dalgasıdır bu kırmızı. O zaman ben itki dalgasına bir Fibonacci çekersem şuradan itki dalgasının bitişine, gördüğünüz gibi şunu birazcık daha tam anlatabilmek için söylüyorum. Şu an mükemmel şey çiziyorum. Tabii ki piyasada böyle bir mükemmellik mevcut değil ama dersi anlatmak için tekrar çiziyorum. O zaman buradan A noktasından B noktasına, burası bir A noktası, itkinin ilk başladığı bölge. Büyütüyorum iyice. Yukarıya da bir B noktası çizdik. Doğru mu? Evet. A'dan B'ye bir Fibonacci düzeltmesi çektik ve dolayısıyla bu itki dalgasından sonra gelecek düzeltme dalgasının hangi potansiyel seviyelerde reverse olabilme, tekrar yukarıya dönme, ikinci itki dalgası oluşturabilme potansiyeli var, ona bak. O zaman ne olmuş oldu? Buradan da yukarıya devam etme ihtimali oldu. O zaman Fibonacci 61.80. Bu da bir olasılık. Pardon. Tamam. Fibonacci 0.61. Şimdi bize bu fiyatın, yukarıya doğru dönen fiyatın gerçekten de bizim beklediğimiz yukarı hareketi, belki market kırılımına, belki tüm piyasayı tekrar boğaya döndüren, belki düzeltmeyi bitiren o doğru mum olduğuna 5 tane ihtimalimiz var. Nedir? 1. 50 günlük ortalama, şu siyah ortalama. 2. Takoz kırılımı. 3. Yüksek hacim. 4. Bullish engulfing formasyonu. 5. Fibonacci 0.61. Şimdi bununla ilgili tabii çok fazla yapabiliriz ama şimdi şuna bağlayacağım. İşte bu confluence zone dediğimiz hikaye budur. Confluence zone ne demek? Kesişim bölgeleri. Yani biz price action'ın bize verdiği tüm olasılıkları tek bir fiyat bölgesinde birleştirirsek eğer, tüm piyasa oyuncularının, tüm piyasaya eşlik eden arz ve talep yaratabilecek akıllı para, balina, büyük para sahipleri, Merkez Bankası, işte fonlar veya işte farklı farklı tüm bu oyuncuların baktığı farklı bakış açılarını tek sepette birleştirebiliriz. Ne demek bu? Şimdi adamın bir tanesi bir high frequency trading robotu yazmıştır. Algoritmik trading sistemi vardır, işlemcisi vardır ve demiştir ki kardeşim 50 günlük ortalamadan parçalı parçalı hep al. Yani fiyat ne zaman 50 günlük ortalamaya değerse bir parça al. Bir kere değerse bir parça al. Aşağı giderse maliyet düşür vesaire. Sallıyorum tamamen. Ne oldu? 50 günlük ortalamaya bakan bir algoritmik trading'in oluşturduğu talebi yakalamış olduk. 2. Retail traderlar Fibonacci 0.61 kullanan diyelim ki. Buraya Fibonacci 0.61 çizerek Sadece Fibonacci 0.61 takip eden veya düzeltme bitişi olarak o seviyeyi takip eden bir retail trader'ın, bir grup retail trader'ın olası talebini yakaladık. 3. Sadece takoz takip eden, classical charting yapan büyük para sahipleri takoz kırılımıyla talep yarattı. Onları yakalamış olduk. Sadece hacim profili takip eden veya takip ettikleri arasında sadece bu olan veya tüm 4-5 tane ihtimalin içinde hacim de olan başka bir grubu yakaladık. Yani özetle zaten tüm hikaye arz ve talep ya. Biz aslında piyasada arz yaratan veya talep yaratan kalabalığı bulmaya çalışıyoruz. Herkesin ortak noktasını bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla biz burada 5 tane teknik argümanla bu bölgeyi bir confluence zone, yani kesişim alanı yapmış olduk. Yani şu bölge, şu bölge neydi? Ne oldu o zaman? Bir confluence zone oldu. Yazıyorum. T'yi bulamadım. Evet. Yani kesişim bölgesi oldu. Tabi bu kadar büyük değil bu bölge ama şu bölge. Şu alan diyelim. Bu alan bir confluence bölgesi oldu. Olasılıkları arttırdık. Şimdi bunun tabii sıkıntıları var. Nedir? Ya diyeceksin ki hocam bu kadar basit mi ya? Evet, basit değil. Bunu baştan söyleyeyim. Nedir basit olmayan? Bir, belki bu confluence zone daha büyük bir para tarafından sizin için likidite tuzağı haline döndürülebilir. Yani buradaki kırılım belki adamın elindeki malları satabilmesi için yapılan ve sizi FOMO'ya kaptıran, dolayısıyla ya bak bu gidiyor hadi alayım dedirten bir operasyondur. Sizin aldığınız mallar o adamların sattığı son mallardır. Adam malını satar, çıkar, maliyetini kurtarır, karını da koyar. Geri kalan tüm malı direkt piyasadan satar ve fiyat geri düşebilir. Bu ne demek? Likidite operasyonu. Fake çıkma ihtimali yani olabilir. 2. Risk reward'u belki düşük olabilir. Yani aşağıya doğru bir riski varsa yukarıya doğru bunun 3 katı kadar ya da 2 katı kadar bir reward yaptın. Yani aslında bir birim risk ettin. Ne yaptın karşılığında? 2 birim kazandın. Ama bu mum %4, 5, %8 ya 9 gibi bir ivmeli bir mumsa riski bu mumun altına alırsan buradan yukarıya doğru ciddi bir potansiyel alman lazım. O da çok yukarıya doğru bir hareket gerektirir. Yani sen bu trende tutunamayabilirsin. Sıkıntılardan biri. Şimdi confluence bölgesinin avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Avantajlarını yazdım, olasılıkları arttırıyor. Dezavantajını yazdım. Bu da tabii bu olasılıkta diğer tüm teknik argümanlar gibi akıllı para için bir tuzak ihtimaline dönüşebilir. Başka bir dikkat etmeniz gereken şey, siz bu confluence zone'u belirleseniz bile grafik üzerinde tetikleyici bir mum gelmeden, yani şuradaki yeşil mum gelmeden, şu Bir hareket, bir pozisyon açmamanız lazım. Neden? Çünkü siz bu bölgeyi confluence zone olarak görseniz bile sizden daha önemli bir şey var. Bu bölgeyi confluence zone olarak gören başka büyük karar verici, fiyat hareket ettirici kişiler veya kurumlar veya bilgisayarlar olması gerekiyor. Dolayısıyla siz kendi kendinize burada gelin güvey olmamanız gerekiyor. Biraz sabırla yeşil bir mum beklemeniz gerekiyor. Şimdi bunun bir örneğini Bitcoin'de, kriptoda şurada yakalamıştım. Onu anlatayım. Tekrar söylüyorum. Şu an için aktif olarak confluence zone aramak Borsa İstanbul'da çok mümkün değil, SPK regülasyonları dolayısıyla. Çünkü YouTube'da veya Twitter'da veya sosyal medyada anlık olarak piyasa açıkken işte bu alınır, bu satılır, bu mantıklı, bak burada bir fırsat olabilir, ben de alıyorum vesaire demek yasak bildiğiniz gibi. Dolayısıyla Borsa İstanbul dışında kripto tarafında, forex tarafında veya yurt dışı piyasalarda geçmiş hareketler, geçmiş fiyat hareketlerini yorumlamamız gerekecek. Bu işin tabii ki kolay tarafı, bu her videomda söylüyorum. Ya hocam işte geçmişe bakıp analiz yapmak çok kolay, biz gerçekte yapamıyoruz diyen oluyor. Gerçekte bazen ben de yapamıyorum. Bu çok normal. Böyle pratik yapa yapa mükemmele veya mükemmele en yakın iyiye ulaşmaya çalışacağız. Şimdi burada şöyle bir şey var. Aslında yukarıda anlattığım hikaye. Çok basit bir şekilde şimdi şunu silelim ve şuraya şunu yazalım. Burada BTC USDT için eldeki olasılıklar, yani confluence zone. 1. Ne var burada? 100 günlük ortalama. Nerede 100 günlük ortalama? Şurada. Ne var burada? 2. Bir Morning Star formasyonu veya buna bullish engulfing de diyebiliriz. Yani ister bullish engulfing olarak oku bu formasyonu, ister Morning Star. Burada sağlam bir düşüş. Bu üçünü tek bir doji olarak algılarsan sonrasında da gelen bir yükseliş aslında bir Morning Star veya sadece şu mumu al, yani şu mumu al, geri kalan iki tane mumu az çok yutmuş. Tam yutmuş değil ama en azından ivmeli bir satın alma gelmiş gözüküyor. Sonra hacme bakalım. Yukarıda çizdiğimin aslında aynısı. Gördüğünüz gibi hacmin yukarısında, yani ortalamasına yakın bir hacim var. Çok mükemmel bir hacim mi? Harika bir hacim diyemem. Ama sonuçta şuradaki küçük hacimlerin ortalamasının üzerinde ve bu kabul edilebilir bir şey, argüman. O zaman buna hacim diyeceğiz. Çok daha iyi bir hacim daha mantıklı olurdu ama hacim diyebiliriz. Bir de şuradan şöyle bir şey çekebiliriz.
Hatta burayı gölgeli bir bölge yapalım ve şöyle yapalım. Şu üst gölgeleri alalım. Yani şuradaki üst gölgeleri alalım. Biraz hop. Biraz da çekelim. Yani burası daha önce geçilemeyen ve sonrasında bir breakout'la geçilen bölge. Dolayısıyla yukarıya doğru kırılmış. Yukarıya doğru kırıldığı için burası aslında bir demand zone, yani talep bölgesi. Demand yazılı çıksın. Fiyat da buraya neredeyse çok yaklaşmış ve dönmüş buradan. Ama bizim fiyatta eşlik etme mumumuz bu değil, yanlış anlamayın, şu. Neden? Çünkü burası hala şey olmamış, yani tam olarak hareketi teyit eden bir mum değil. Ne dedik buraya? Demand bölgesi, yani talep bölgesi. 5'e geçelim. Burada biraz önce anlattığım gibi takoza benzer bir yapı var. Biraz çala kalem çiziyorum. İdare edin, siz bakarsınız. Burada böyle bir şey var. O zaman burada bir de takoz var. Alçalan takoz diyelim. Bir de şuradan Fibonacci çalışırsak asıl ivmeli hareket şuradan başlamış. Çünkü burada belli bir konsolidasyon var. Burada bir yukarı hareket. En tepeye kadar çekersem, yani şuraya çekersem burası %38'i. Eğer bunu olur da son ivmeli hareketten, yani şuradan çekersem %76'sı. Dolayısıyla burada bir de Fibonacci düzeltme bölgesi var. O zaman şimdi ne olmuş oldu? İşte confluence zone dediğimiz hikaye bu. Tek bir sinyal değil, 6 tane sinyal ve biz piyasa katılımcılarının her biri farklı bakış açısına sahip olan en yoğun kesişim bölgesini hedeflemeye çalışıyoruz. Kimisi 100 günlük ortalama artı hacim bakar. Kimisi demand, supply ve demand çalışır. Kimisi Fibonacci üzerine uzmanlaşmıştır. Kimisi bir algoritmik trading robotu kurmuştur, sadece mum formasyonlarına odaklan diye kodlamıştır vesaire vesaire. Özetle confluence zone aslında bizim için olasılıkları arttıran bölge demek. Yani şimdi videonun başına dönelim. Diyeceksiniz ki ya bu çok da basit bir şey. Çünkü yani sonuçta trade üzerine kafa yoran ilk kişi ilk zamanlarında şunu düşünür. Ben olasılıkları arttırayım ki daha fazla ihtimal gerçek olsun. Akla da başka bir soru geliyor. Olasılıkları arttırmak bir yandan da akıllı paranın tuzağı mıdır? Olabilir. Bu her zaman aklımızda kalacak. Ne demek bu? Eğer akıllı para olasılıkları arttırmış gibi gözüküp oraya gelen likiditeyi tuzaklarsa sizin için bu risktir. O zaman stopu biraz daha düşük kuracaksınız. Ama genelde bu işler göz göre göre, göstere göstere oluyor ve ben bu confluence bölgelerinin, olasılıkları artan bölgelerinin çok çalıştığını her zaman görmüşümdür. Zaten çalışmasa da stopumuz bellidir. Riskimiz stopumuz kadardır. Hayalimiz de en fazla stop çarpana kadardır.
Biz her defasında tekrar oturup yeni bir setup'a sıfır bir kafayla ve nakitle tekrar düşünebilecek, olasılıkları tekrar hesaplayabilecek kapasitede insanlarız. Siz de öylesiniz biliyorum. Özetle bu ders burada bitsin. Price action konseptlerinden confluence zone'u size anlatmış oldum. Bu kesişim bölgesi veya örtüşüm bölgesi diye Türkçeleştirilmiş, confluence zone daha mantıklı. Ben bu tür şeylerde eğer birebir karşılamıyorsa kendi teknik jargonun kendi bulunduğu diline refere etmeyi daha çok seviyorum. Bu konuda aslında bazı eleştiriler de alıyorum. Türkçeyi çok severim ve çok özenli ve dikkatli kullanırım. Ama bazı şeyler Türkçe'ye tam olarak geçemiyor, örtüşemiyor veya biraz kafa patlatmak gerekiyor. O yüzden bu tür terimlerde biraz fazla İngilizce kullanıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun da sonuna geldik. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.